Merhaba, uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü durağımız alkolsüz her şey dahil konseptiyle misafirlerine hizmet veren Bera Alanya Oteli. Şimdi oteli tüm özellikleriyle sizlere anlatmaya çalışacağım. İsminden de anlaşılacağı üzere otel, Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunuyor. Otele giriş saati 15. Ancak saat 15'ten önce otelde olursanız oda haricinde otelin diğer imkanlarından faydalanabiliyorsunuz. Otelden çıkış saati ise 11. Otele girişte çalışanlar misafirleri güler yüzle karşılıyor. Yolculuğun ve sıcak havanın verdiği yorgunluk otele girdiğimizde yerini tatil heyecanına bıraktı. Klimalar her yerde çalışıyor ve her yeri yeterince serinletiyor. Hem lobi hem de otelin diğer kısımları tertemizdi. Temizlik personelleri sürekli her yeri kontrol ediyorlar.
Saat 15'te odamıza geçtik. Otelin diğer kısımları gibi odamız da tertemiz. Biz giriş yapmadan temizlik yapılmış, havlular, çarşaflar değiştirilmiş. Odada kıymetli eşyalarınızı bırakabileceğiniz kasa, bazı içeceklerin bulunduğu mini buzdolabı var. Biz aile odasını tercih etmiştik. Odanın büyüklüğü de ailemiz için yeterli seviyede. Ancak odada otelin restoran, kafe gibi bölümlerinin, yemek saatlerinin ve yapılacak etkinliklerin zamanını gösteren bir çizelgeye çok ihtiyaç duyduk.
Her gün otelin belirli bölümlerini kayda almaya çalıştım. Genelde insanların az olduğu en sakin zamanlarda kayıt yaptım. Şimdi o kayıtlarla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışayım. Havuzlar. Ben havuzları pek kullanmıyorum ama sizin için havuzları özel olarak inceledim. Erkek havuzu çok güzel. Hem havuzu hem de aqua parkı çok büyük. Akşam yapılan etkinlikler genelde erkek havuzunun kenarında yapılıyor. Kadınlar havuzu çatı katındaymış. Orayı görmedim. Erkek havuzunu gezdikten sonra otel içinden geçerek ortak havuz bölümüne doğru ilerliyoruz. Havuzlar otele çok yakın. Otelden ortak havuza ulaşıncaya kadar yeşil bir koridor oluşturulmuş. Ortak havuz da çok büyük. Gündüz animasyon gösterileri ve yarışmalar ortak havuzda ve kenarında yapılıyor. Ben hiç katılmadım ama yarışmaların oldukça taliplisi var. Havuzdaki aquapark çok büyük. Aquapark sevenleri mutlu edecek yeterlilikte olduğunu düşünüyorum.
Havuzun kenarında kafeler var. Kafelerde çok sayıda yiyecek ve içecek bulunuyor. Hamburger, pide, waffle, gözleme, dondurma, su, meyveler oldukça rağbet görüyor. Burada da küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Waffle, gözleme gibi yiyecekler saat 12'de servise başlıyor. Böyle olunca tam o saatlerde yiyecek kuyruğu oluşuyor. Bu ürünlerin servis saatlerini diğerleriyle aynı saatte başlatırlarsa sıkıntı ortadan kalkar diye düşünüyorum. Kafelerdeki yiyeceklerin çok lezzetli olduğunu ve burada yediklerinizle öğle yemeğine gitmeye ihtiyaç duymayacağınızı belirtmek isterim. Deniz plaj. Ortak havuzun biraz ilerisinde yürüyünce deniz ve plajla karşılaşıyoruz. Deniz ve plaj biraz dar. Deniz çok sığ sayılmaz ama yüzme bilmeyenler de dikkatli olma şartıyla denize girebilir. Hem deniz hem de plaj kumdan oluşuyor. Tatilimizin son günü deniz dalgalıydı. Fazla duramadık. İskelesi var, ben çok fazla iskeleden denize gireni görmedim. Plajın iki tarafında diğer otellerin plajları var. Bir tarafta yabancı turistlerin de olduğu otelin plajı, diğer tarafta ise Algora Helal Otel'in plajı var. Plajda yeterince şezlong ve şemsiye bulunuyor. Denizden esen serin rüzgar ile burada vakit geçirebilirsiniz. Kafeler plaja çok uzak sayılmaz ama kalkıp kafeden içecek getirecek kadar da yakın değil. O yüzden plaja bir kafe eklenirse harika olur.
Plaj ve deniz gezimizi tamamladıktan sonra sıra geldi restoran bölümüne. Kahvaltıda simit, poğaça, sucuk, sosis, patates kızartması, bal, yumurta, zeytin ve peynirin onlarca türü, çeşitli börekler ilk aklıma gelenler. Kahvaltıda insanlar yeterince doyuyor. Yemekler gayet güzeldi. Yemeklerde isteyenler için diyet ürünler var. Yemeklerde isteyenler için diyet ürünler var. Bir de şöyle bir durum dikkatimi çekti. Bazı büyük otellerde her ürün her gün bulunuyordu. Burası nispeten daha küçük olduğu için yemek menüsü değişkenlik gösterebiliyor. Her gün mutlaka pide çıkıyor. Et döner, kuzu çevirme, içli köfte, Adana kebabı gibi ürünler dönüşümlü olarak çıkıyor.
Tavuk ve balık ürünleri de mutlaka oluyor. Salatanın her türlüsü ve meyveler bulunuyor. Çorba çeşitleri ve çiğ köfte de var. Tatilimiz süresince bir defa haşlanmış mısır, bir defa da közde mısırla karşılaştık.
Tatlı olarak sütlü ve şerbetli tatlılar için özel bir bölüm var. Akşamları tatlı ürünleri daha fazla. Baklavalar, sarmalar, triliçeler, sütlaçlar ve daha sayamadığım birçok tatlı çeşidi vardı. Bazı akşamlar künefe ve güllaç da standta yerini alıyordu. Restoran bölümünde su ve çay hariç tüm içecekleri çalışanlardan istemek zorunda kaldık. Yemeklerde en çok tüketilen ayran içinde buzdolabı koyulursa daha az sıra olur diye düşünüyorum. Genel olarak yemekleri çok beğendik.
Lobinin alt katında Game Park var. Burada bowling, bilardo, masa tenisi oynayarak eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca çocukların da eğlenceli vakit geçirebileceği çeşitli oyuncaklar var. Akşamları erkekler havuzunun olduğu kısımda çeşitli etkinlikler yapılıyor. Biz Ferhat Göçer konseri,
Nerede? Eller benimle beraber. Özgür hazır mısın? Şu.
Moğol akrobasi gösterisi, ateş gösterisi gibi aktivitelere denk geldik. Otel çalışanlarının ilgi ve davranışları genel olarak güzeldi. Temizlik güzeldi. Yemekleri, havuzu güzeldi. Denizi ve plajı şahane değildi ama idare etti. Genel olarak memnun kaldığım bir tatil oldu. Bir daha gelmeyi düşünür müsün diye soranlara evet tekrar gelebilirim diyorum. Herkesin beklentisi farklıdır. O yüzden her yeri videomda göstermeye çalıştım. Daha önce otelde konaklayanlar varsa onlar da yorumlarıyla merak edenlere yardımcı olabilirler. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.